Evet, bildiğiniz üzere Özdebir'in deneme sınavı vardı. Hem TYT hem AYT, yani YKS genel olarak. Ben de buna girdim. Bunu paylaşmak istedim. TYT 101.75 geldi. Türkçe 34.6, Sosyal 17.3, Mat 35.5, Fen 19.1. Yani sorular genel olarak kaliteliydi. Şöyle hızlıca göstereyim. Ama zor muydu derseniz zor değildi. Orta seviye bir sınav diyebiliriz. Yani çok iyi yapanlar da vardı. Yani bu şekildeydi TYT. AYT'ye gelecek olursak da AYT Mat 38.2, Fen 39.1 gelmiş. Yani 76-25 oluyor tabii, sayısalcıyım. Yani genel olarak bu şekildeydi. Mat'ta da yanlışımı göstereyim hatta. Sorular güzeldi ama. Kolaydı ama güzeldi, öyle diyeyim. Matta yanlışım neydi lan benim? Maalesef tik atma alışkanlığım genelde olmuyor. TYT'de mattaki yanlışım şuydu mesela arkadaşlar. Şurada biraz işlem karmaşası yaşamışım zaten. <laughs> Bu da belli oluyor. Ama genel olarak güzeldi yani. Fendeki sorularda fizikte falan fena değildi. Şöyle şurada da görüyorsunuz zaten. Like atıp abone olursanız güzel yazımla iyi olur yani. Genel olarak böyleydi sonuçlar. Siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İlk videomdu vardı, biraz tecrübesiz olabilir. İyi çalışmalar dilerim.